Yaylaların ismi e, efendim Yiğitbeli, bizim Çine'di, e, Bambal, Kevenağıl, Kevenağıl'ı da göçtüklerini bilirim. Buralara göçerlerdi. Sonradan daha yukarıya, buralar orman içi diyerek bir yasaklanma falan meydana geldi. Ondan sonra Torosların eteklerindeki ormansız yerlere, Büyük Yayla, Sökünler Yaylası, bu mevkilere göçmeye başladılar. Benim aklımın irdiğinde baş, bilmem ben yani başlangıcını geçmişte geçmişten gelerek ben bunu umumen köylünün gelenek halinde buralara göçerlerdi.
Geçmişten gelerek, yani doğmazdan evvel göçmeye başlan
Fakat bundan yirmi yirmi beş sene isterse malcı olsun isterse malcı olmasın bunların hepsi göçerdi gelenek halinde. Ondan sonra yirmi yirmi beş senedir bu umumen gelenek göçmeyi bıraktı.
gelenek
üç beş kişi, beş sekiz kişi veyahut da bunlar malcılar giderler, eğleşirler. Bu göçme tarihleri de Haziran'ın biriyle onunda başlar, Temmuz'un onunda, birinde, beşinde Temmuz'un inerler gelirler. İşte bu gelenek hali buydu.
bu, bu şekilde gelir.
Bu yaylaya göçme.
Yaylaya göçülüyor.
He.
Ee, şimdi bizim Emirler Köyü'ne baktığımız zaman zaten yayla konumunda. Yani bin altı yüz metre rakımda.
Evet.
Ee, ve şimdi Haziran bir ile Temmuz on arasına baktığımız zaman bir buçuk aylık bir süre var. Yani bir buçuk aylık süre aslında e, çok kısa görülüyor.
Tamam. O işte o kadar.
Yani yaylaya göçüp orada
İn meselesi. Efendim burada, burada o gün için ekinler olur, ekin biçilecek. Yani buraya aşağıya inip gelmesi, bu toroslara çıkıp da yaylaya aşağı inip gelmesi, ekinler oluyor, ekin biçilecek. Eskiden ekinler böyle e, şey yoktu. Biçer, oradan sonra patoz işi yoktu. Elinden orağıyla biçilecek, düvenle sürülecek, kızak e, öküzlerinden çekilecek. Şimdi sapı getiriyorlar, herkes tarlanın içine bırak, toplayıveriyor. Ondan sonra veyahut patozla çekiliyor o de veyahut da döver biçer gelip biçiyor. Evvel zorudu, onun için muhakkak inmeleri lazımdı.
yani e, buradan şunu söyleyebilir miyiz? Yani yayladan Temmuz onda göçülmesinin sebebi ekinlerin olması mıydı?
Tabii ekinlerin olmasıydı.
Ee,